Muazzam bir şey. Yani mesela elçilerle konuşurken diyor ki her şey, sulh, servet, kuvvet benim elimdedir. Padişahımın iki mührü vardır. Biri kendisinde, diğeri bende bulunur. Kendisiyle benim aramda bir fark olmasını istemez. Devleti ben idare ederim. Padişah bir şeyi ihsan etmek istediği zaman ben tasdik etmezsem o yapılmaz. Gerçekten de öyle. Barbaros Kaptan Derya'ya atanacağı zaman kendisi Halep'te o zaman Halep'e gönderiyor. Git Vezir Azam'ın da onayını al diyor. Oraya gönderiyor. Tabii aynı zamanda şöyle bir problem var. Hürrem Sultan'la araları iyi değil. Çünkü Şehzade Mustafa'yı destekliyor. Şimdi bu şey de Hürrem Sultan'ın mektuplarında, bu kitapta da var. Paşa'ya kızdım filan diyor Hürrem Sultan. Açıkça yazmıyor, geldiğinde anlatırım diyor. Yani Pargalı'ya aleyhine fişteklediğini anlıyoruz. Ve var tabii 1536'da Fransızlara verilecek ilk kapitülasyonlar hazırlıkları uğraşırken 14-15 Mart gecesi iftar için saraya çağrılıyor.
Orada da bir parmağı var yani. Evet.
İftardan sonra 4 dilsiz cellat tarafından katlediliyor.
Ramazan'da bir de hocam.
Evet. Daha önce makbul diye anılırken bu sefer ne oluyor?
Maktul.
Maktul diye anılıyor.
Evet.
Arkadaşlar 26'yı verelim.
Acı bir ölüm olmuş hocam.
Bu Seydi Ali Reis'in şeyi, ya işte şu, mesele şu, 26'yı verelim. Bu saraydan cenazesinin çıkarılması, cenaze götürüp sıradan bir yere gömülmüştür. Tabii bu şunu gösteriyor. Bir, vezirler hata yapmaması lazım. Güç kendi gücü değil. Güç padişahın ona verdiği güç. Çandarlı'nın ölümü de böyle olmuştur. Abbasiler zamanındaki Bermekoğullarının ortadan kaldırılması da böyle olmuştur. Zaman zaman bu şeyde de böyle olur. Mesela siyasette de böyle olur. Bazen bazı bakanlar çok aşırı ön plana çıkarlar. Belli bir süre sonra görevden alındığını görürsünüz. Çünkü başbakanın ona verdiği yetki, başbakanın halk tarafından seçilmesinin etkisidir. Burada da padişahın gücüdür. İşte bu şekilde dediğimiz gibi Makbul İbrahim Paşa da artık Maktul İbrahim Paşa oldu.
Maktul oluyor.
Kaç dakikamız kaldı?
Şu an mezarı nerede bilmiyor mu?
Mezarı Karaköy tarafında bir çitlenbik ağacının altında yatıyor. Yani ve şey yapıldı. İşte bu dönemde önemli birisi Barbaros Hayrettin Paşa da Osmanlı hizmetine giriyor. 29'u verelim arkadaşlar.
Barbaros renkli bir karakter.
Kim?
Evet, Barbaros.
Tabii.
Evet, padişahla karşılaşmaları ilginç.
Ha, bu yok. 29 değilmiş. 33 arkadaşlar. Yanlış söyledim. Barbaros Hayrettin Paşa Cezayir Beylerbeyi kendi başına kardeşleriyle birlikte Cezayir'i ele geçirmişler.
Evet.
Ağabeyi şehit düşmüş. Yavuz zamanında Osmanlı hizmetine girmiş. Cezayir'i Osmanlı adına yönetiyor. Şimdi Kanuni Bir bakıyor ki her şey iyi gidiyor ama denizi yönetecek adam yok. Bakın bu da ilginç. Liyakatından dolayı Osmanlı sisteminde yetişmeyen bir adamı getiriyor ve kaptan derya yapıyor ve bak karşısında oturtuyor. Ayakta durmuyor. Ve Barbaros tabii çok büyük başarılar hizmet atacak, imza atacaktır ama şöyle de bir şey olacaktır. Osmanlı sisteminin de tam istediği bir sistem değil. Çünkü kendi bir politikası da var devlet politikasının yanı sıra. Mesela devletin savaşmadığı bir yerine akın yapabiliyorlar vesaire. O yüzden bir süre bu deniz gazilerinden uzak durulmuştur.
Biraz daha başına buyruk bir siyaset.
Yani başına buyruk hareket ediyor. Tabii bununla birlikte Barbaros'la birlikte birçok o Türk korsan denilen deniz gazileri gelecektir ve Osmanlı hizmetine gelecek. Mesela Turgut Reis böyle gelecektir. Salih Reisler gelecektir. Bu neyi sağlayacaktır? Çok kaliteli, liyakatli denizcilerinize sahip olacaksınız. İkinci Beyazıt zamanında Burak Reisler hizmete girmişken bu şekilde olacaktır.
Ki Preveze Deniz Savaşı da bunun bir göstergesi olarak çıkıyor tarih sahnesine.
Tabii bu liyakatın son derece önemidir. Zaten Barbaros geldikten sonra da Osmanlı Akdeniz'de çok etkin bir güç olup Akdeniz'in her tarafına seferler yapıp Kuzey Afrika'yı da ele geçirecektir.